Ben Shovy. Bugün sizlerle birlikte tier list yapıyoruz. Tier listemizde çiçek perilerini sıralayacağız. Tier liste bence bu kadar az peri yoktur yani. Bence burada birkaç eksik ama şu an bir eksik fark etmedim. O yüzden ben direkt tier liste zaman kaybetmeden başlamak istiyorum. Evet, birinci perimiz Anthurium. Anthurium'a dur, ben bunların isimlerini değiştirip geliyorum. Evet, listemiz böyle böyle yaptım. C kalmış şurada ya. Burası seviyorum, sevmiyorum. Tarafsızım gibi. Ben onu yapayım hatta. Evet, şimdi balon çiçeği. Balon çiçeği bence mükemmel de değil. Çok kötü de değil. O yüzden ben ehişteye balon çiçeğini koyuyorum. Balon çiçeği severlerden baştan özür diliyorum. Çünkü bu benim fikrim. Lütfen beni linçlemeyin çünkü herkesin fikri farklı olabilir. Tüm perileri seviyorum aslında. Ama yani hangisi daha çok güzel, hangisi daha az güzel gibi bir liste aslında bu. Bu yüzden fikirlerimi yargılamayın. Yani Mavi Gül favorim. Yani hiç düşünmüyorum. Kamelya. Neyim? Kamelya güzel bir peri bence. Güzele koyalım. Su nilüferi. Bunu da güzele koyacağım. Kamelya ile eşit seviyorum çünkü. Peygamber çiçeği. Tarafsızım. Yani peygamber çiçeğini çok sevemiyorum. Ne bileyim. Yani bayılamıyorum ya, sevmiyorum dediğim. Yoksa güzel bir peri. Küçük Daisy. Güzel. Küçük Daisy'yi güzele koyuyorum. Dandelion. Dandelion'da ehişteye koyuyorum. Balon çiçeğiyle eşit seviyorum çünkü. Alp yıldızı direkt favorim. Mavi anka gözlü. Üzgünüm ama ısınamıyorum. Ne bileyim. He. Yani ne bileyim, garip geliyor. Peri değil de sanki bir deniz kızı gibi. O yüzden çok sevemiyorum. Eritrina. Bu nasıl okunuyor? Bunun ismiyle kavgalıyım ben biraz. Ama bence bu işte. Bu arada bazen arkadan konuşmalar falan gelebilir. Evde tek değilim o yüzden. Şimdi sıra kiraz çiçeğinde. Kiraz, ay yok, kış kirazıydı galiba bu. Kiraz çiçeği değil. Aynen, kış kirazı. Kış kirazı. Kış kirazını güzele koyuyorum. Güzel, bence kış kirazı severim. Antorium.
Antorium'a ısınamıyorum ben ya. Antorium'u çok sevemiyorum. Sonra yüksü otuydu galiba bu. Yüksü otu da tarafsızım. Yüksü otu ne bileyim. Glayöl. Eh işte koyuyorum. Bahar yıldızı. Aynen, bahar yıldızı. Bahar yıldızı da eh işte. Hibiskus favorim. Karanfil. Karanfile de güzele koyacağım. Sonra kestane geliyor, direkt ısınamıyorum. Sümbül. Bence çok tatlı sümbül. Favorime koyamam ama güzele koyabilirim. Sonra ortanca. Ortancayı da güzele koyacağım. Güzel en fazla olan herhalde. Süsen çiçeği. Eh işteye koyuyorum süsen çiçeğini de. İksora. Tarafsızım. Laurel. Laurel'i de tarafsızıma koyuyorum ama lavanta güzel. Lavantayı güzele koyacağım. Sonra burada zambak var. Zambağı ehişteye koyuyorum. İnci çiçeği. İnci çiçeğini ben direkt güzele koyacağım. Lotus. Lotus da güzel. Hepsini güzele koyuyorum. Bunun adını Lioxel miydi? Hatırlamıyorum onun adını çok. Lioxel tarafsızıma koyuyorum. Yani pek hakkında bir bilgim olmadığı için. Tarafsız. Kadife çiçeği eh işte. Evet, şu an bir de burada öksü otu var. Öksü otu favorim direkt. Zakkum. Zakkumu güzele koyuyorum. Çuha çiçeği favorim. Gül. Gülü güzele koyacağım. Prunus sakura da favorim. Ay çiçeği. Eh işte. İkiz Nilüfer favorim. Üçlü menekşe güzel. Evet, sizin tier listiniz yazıcı nasıl diye yazabilirsiniz. Benim tier listim bu şekilde oldu. Güzel birazcık fazla kaçtı sanki de neyse. Ha bu arada eksik olan bir peri buldum. Sanırım burada milim eksik. Aynen, milim eksik. Olsun, milimsiz de olur. Milimi ben burada ehişteye koyardım olsa. Bunu da ekleyeyim. Evet, benim tier listim bu şekildeydi. Beğendiyseniz kanala abone olup like atarsanız bu beni oldukça motive eder. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.